Eleni, Esme'nin sırrını ortaya çıkaracak mı? Adil Esme'den bir kızı olduğunu öğrendikten sonra nasıl bir tavır sergileyecek? Eleni, Karadeniz'i ve hatta Türkiye'yi terk mi edecek? Oruç ve Sevcan'ın düğünü olacak mı? Hicran'la Gezap arasında neler yaşanıyor? Bu ve daha fazlasını bu videoda tartışacağız. Ama başlamadan önce eğer kanalımda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Şimdi hemen konuya girelim. Eleni nihayet Adil'e gerçekleri açıklayacak ve büyük bir itiraf yapacak. Kızının adı Aleyna. Bu ismi duyduğunda Adil'in aklında aniden bir geçmiş yolculuğu başlayacak. Gençliğinde bir gün kızım olursa ismini Aleyna koyarım demişti. Bu hatıra Adil'in ruhunda derin bir iz bırakacak. Eleni'nin söyledikleri Adil'in içinde şüpheler uyandıracak ve bu konuya iyice kakılacak. Adil hemen gerçeklerin peşine düşecek, gerçekleri öğrenmek için her yolu deneyecek. Ama işler hiç de beklediği gibi gitmeyecek. Eleni başlangıçta Türkiye'yi terk etmeye kararlı. Hatta bir an gitmeye gerçekten karar veriyor ama çok kısa bir süre sonra geri dönecek. Çünkü Hicran Eleni'ye ne kadar büyük bir oyun oynadıklarını itiraf edecek. Eleni kendi hayatını tehlikeye atmak istemese de gerçekleri öğrenme isteğinden vazgeçmeyecek. Şimdi gelelim Esme ve Şerif'e. Esme bu olaylardan sonra Şerif'ten ayrılmaya karar veriyor ama Şerif buna asla izin vermeyecek. Hatta Esme'yi elinde tutmak için daha da kötüleşecek. Bu dizinin en kötü karakterlerinden birisi kesinlikle Şerif. Zaten Esme'nin Şerif'ten ayrılmasını istemeyen Şerif ona büyük bir tehditte bulunuyor. Eğer benden ayrılırsan kızının kim olduğunu asla öğrenemezsin. Ama eğer benden ayrılmazsan kızının kim olduğunu sana söyleyeceğim diyor. Esme bu teklifi istemese de kabul etmek zorunda kalacak. Ancak Şerif verdiği sözün tersine Esme'yi oyalamaya devam edecek. Peki Oruç ve Sevcan'a ne olacak? Evet, bir düğün olacak. Oruç Sevcan'la evlenmeye kararlı ve düğün günü her şeyin çok güzel gideceğini düşünüyor ama o düğün günü büyük bir şokla karşılaşacak. Çünkü tam düğün günü Oruç Eleni'yi denize iten kişinin Sevcan olduğunu öğrenecek. Bu Oruç için büyük bir yıkım olacak ve Oruç kendi düğününe gelmeyecek. Kendisine yapılanı haksızlık olarak gören Sevcan'ın içi öfkelenecek. Bunun acısını hem Oruç'tan hem de Eleni'den çıkaracak. Diğer tarafta ise İso ve Fadime var. Fadime'yi İso'ya istemeye gelmeleri Fadime'yi biraz çileden çıkarmış gibi görünüyor. Ama aslında Fadime'nin içinde bir yerlerde İso'ya karşı bazı duygular beslediğini fark etmemek elde değil. Peki siz ne düşünüyorsunuz? İso ile Fadime arasında neler olabilir? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın, hep birlikte tartışalım.
Şimdi de Hicran ve Gezep arasındaki geçmişe bakalım. Bence Hicran Adil'e yaklaşmak için Gezep'i kullandı. Peki Gezep zamanla Hicran'ın yaptıklarını affedecek mi? Bunu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Bence bu hikaye oldukça karmaşık hal alacak. Ve işte bir dizi tahmin ve analiz videosunun daha sonuna geldik. Bu videoda size tüm gelişmeleri anlattım. Ama sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz hep birlikte tartışabiliriz. Ayrıca kanalımın büyümesi ve bana destek olabilmeniz için abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.